Eline en çok para geçecek burçlar: Başak, Koç ve Yay. Aşkta yüzü gülecek olan burçlar: Aslan, Yengeç ve Balık. Hayatında yepyeni döneme giren burçlar: Akrep, Kova, Aslan ve Boğa. Eskileri unutup en yeni aşkları bulan burçlar: Balık, Terazi, İkizler ve Koç. Ufkunu en genişleten burçlar: Kova, Aslan ve Boğa. Başka iş fırsatları bulup planlarını değiştiren burçlar: Oğlak, Yay ve İkizler. Hiç aklında yokken bile evlenecek burçlar: Koç, Aslan, Akrep ve Kova. Herkesi affedip yenilenen burçlar: Başak, Balık ve Terazi. Mutlu haberlerle yüzü gülecek burçlar: Boğa, Oğlak ve Başak. Depresyondan çıkıp sosyal kelebek olacak burçlar: Yengeç, Akrep ve Balık. En ezilen burçlar: Yengeç, Akrep ve Aslan. Yeni hedefler belirleyen burçlar: Akrep, Başak ve Kova. Arkadaş çevresi en çok değişen burçlar: İkizler, Terazi ve Aslan. En kararsız kalan burçlar: Yay, Terazi ve Başak. En beklenmedik olaylar yaşayan burçlar: Yengeç, Koç ve Başak. En yeni kararlar alan burçlar: Balık, Akrep ve Oğlak. En çok seyahat eden burçlar: İkizler, Terazi ve Yay. Yenilgilerden en sağlam çıkan burçlar: Aslan, Akrep ve Koç. Sezgileri en güçlü olan burçlar: Akrep, Başak ve Balık. En kariyer hedefli olan burçlar: Yengeç, Oğlak ve Aslan. En masum burçlar: Yengeç ve Terazi. En çok dalga geçen burçlar: Kova, Yay ve